Avrupa Okul Ağı eTwinning'i duydunuz mu? 43 ülkeden okullar dijital ortamda bağlantıya geçiyor. Ortak bir çatı altında çalışmalar yaparak proje ortağı oluyor. Avrupa Komisyonu da her yıl bu ülkelerde yürütülen en iyi projeleri ödüllendiriyor. 2021 yılında Türkiye bir ilke imza atarak 31 öğretmeniyle Avrupa ödüllerine layık görüldü. Hem de Türkiye'nin dört bir yanındaki öğretmenlerle. O öğretmenlerden eTwinning'i dinledik. İlk adresimiz Denizli. Lise öğretmenleri Pelin Bölükbaşı ile Nesrin Kurt'un İklim Gönüllüleri projesi eTwinning ağında en iyi proje seçildi.
Bir ilki gerçekleştirdik bu yıl. 31 öğretmen olarak Avrupa ödülü aldık. Bizim projemizin özelliği ise ilk defa iki Türk öğretmen kuruculuğunu yaptığı eTwinning projesinde Avrupa'daki en büyük proje ödül olan 16-19 yaş kategorisi en iyi projesi seçilerek bu ödüle layık görüldük. Bu açıdan tabii ki ülkemiz adına çok gururluyuz. Biz projemizde iklim değişikliğine farkındalık, çocuklarda sosyal, girişimci, sorumluluk alma becerilerini, yabancı dil düzeylerini geliştirmeleri konusunda farkındalık sağlamayı hedefledik ve bu hedeflerimize bu projemizde ulaştığımızı düşünüyoruz.
eTwinning'de farklı ülkelerdeki okullar çalışmalarını etkin bir şekilde bir arada gerçekleştirebiliyor. Böylece kültürel kaynaşma ortamı içinde kültürel gelişime zemin hazırlanıyor. Veliler de eTwinning eğitimi içinde yer alıyor. Şimdiki adresimiz Antalya. 18 yıldır okul öncesi eğitmenliği yapan Gülsüm Atille 2017 yılından beri eTwinning üyesi.
Yaklaşık 35 tane projede çalıştım. 29 tane Avrupa ve ulusal kalite etiketlerim var. Bu yıl bizi mutlu eden projemiz STEM Tastic projemiz Avrupa Prize ödülü alarak projedeki arkadaşlarım ve bizi çok mutlu etti.
Gülsüm öğretmene eTwinning öğrencilere ne kazandırıyor sorusunu da soruyoruz.
Geleneksel yöntemde öğretmen direkt anlatırken eTwinning'de yaratıcılık ve yaparak yaşayarak öğrenme, uygulamalı öğrenme ve tabii ki teknoloji. Z kuşağı direkt teknolojiyle büyüdüğünden dolayı biz eTwinning projelerinde öğrencilerimizi teknolojiyle öğrenme yöntemine odaklıyoruz.
eTwinning eğitimcilerin deyimiyle kültürel geliştirme, değiştirme demek. Daha fazlasını Hatay 4 yola giderek Sümeyye öğretmenden dinliyoruz.
eTwinning paylaşmaktır, eTwinning öğrenmektir, öğrendiklerini öğretmektir, iletişim demektir, teknoloji demektir.
eTwinning işbirliği demektir. En güzel yanı şu an dünyada ve Türkiye'de hiç karşılaşmayacağın insanlarla bu proje sayesinde bir araya gelebiliyorsun. Bu sayede onların bilgi ve tecrübelerinden faydalanabiliyorsun. Öğrencilerin yaratıcılıkları artıyor, eleştirel düşünmeye başlıyor ve yeni bir şeyler tasarlayıp üretebiliyorlar. Bunun keyfini, mutluluğunu yaşıyorlar. Derslere entegre ettiğimiz için bu projeyi dersleri daha keyifli, olumlu, mutluluk içerisinde öğrenebiliyorlar.
Avrupa'daki okulları dijital dünyada bir araya getiren eTwinning'in kullanımı hızla artıyor. Türkiye'de uluslararası portala 2009 yılından beri üye ve yürüttüğü projelerle her geçen yıl adından daha çok söz ettirerek ilerliyor.